Yani bizim tanışma sürecimiz vesaire zaten çok farklıydı. Hiç aklımızda böyle bir şey yokken, hiç hiç aklımızda böyle bir şey yokken bir baktık nikah masasında bulduk gibi bir şey olduk yani. Ne zaman evleneceğiz diye düşünürken bulduk kendimizi. Bu süreçte işte nikah mı yapalım, düğün mü yapalım, nerede yapalım vesaire, işte Boğaz'da yerler gezdik, şudur budur. Bir gün şans eseri işte internette bir yerde burayı gördük. Kataloğu bir gördük. Ya biz hayret ettik değil mi yani? Böyle bir şey dedik yani bu kadar kapsamlı bir şey olmaz dedik hayatta.
Evet.
Sonra işte bir program yaptık. O ara hatta işte yağmur vardı vesaire, ertelendi, şu oldu bu oldu. Buraya bir geldik. Kataloğu görünce zaten biz tamam demiştik. Ve hani biz hiçbir şey düşünmüyoruz. Ne davetiyesini, işte ne milletin aranmasını vesaire.
Ya bizi bizden çok düşünen bir ekiple beraberdik gerçekten ve bu özel günü de bu ekiple paylaştığımız için ben gerçekten çok mutluyum.
Evet. Gerçekten öyleydi. Ben de çok mutluyum. Ben hatta bütün arkadaşlarıma diyorum ki evlenecek arkadaşlarıma, burada evleniyorsunuz.
Evet, ben de.
Çok güzel.
Evet, kesinlikle.
Çünkü ben buraya davetli olarak gelmek istiyorum.
Ben de geleceğim.
Misafir olarak gelmek istiyorum.
Tekrar ben de kesinlikle gelmek istiyorum.
Ve birçok kişi de aynısını söyledi. Ben böyle bir düğünde hani daha önce bulunmamıştım diye. <laughs>
Her zaman bekliyorum. Gerçekten çok güzeldi.
Çok keyif aldım. Çok teşekkür ederim.
Her şey için başından sonuna kadar bizim düşünmediğimiz her şeyi düşündüğünüz için çok teşekkür ederiz. Hiçbir şeye endişe etmemize hiç gerek kalmadı. Çok emin ellerdeydik yani başından sonuna kadar gerçekten.
Şöyle düşünün. Nikahta da aynı konuşma olmuştu. Melis hiç ağzını açmadı.
Evet.
Melis o kadar memnun ki Melis konuşuyor şu an.
Evet.
<laughs>
<laughs> Gerçekten. Söylemem gerek.
Çok teşekkür <laughs> çok teşekkür ederiz her şey için. Çok sağ olun.
Gerçekten.